Merhaba sevgili arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde hız, tepkime hızına etki eden faktörler, sıcaklık ve temas yüzeyini sizlerle birlikte işleyeceğiz. İlk başlığımız sıcaklığın tepkime hızına etkisi. Evet arkadaşlar, önceki dersimizde hatırlarsanız madde cinsi, madde cinsini ve derişimi işlemiştik arkadaşlar. Ee, üçüncü başlığımız sıcaklığın tepkime hızına etkisi. Sıcaklık artışı arkadaşlar hem endotermik hem de egzotermik tepkimelerde tepkimenin hızını arkadaşlar arttırır diyeceğiz. Peki bir tepkimede sıcaklık artırılırsa ne gibi değişimler olur onu bir görelim. Bakınız, sıcaklık artırılırsa tepkimede taneciklerin ortalama kinetik enerjisi, hareket enerjisi ne yapar? Artar. Etkin çarpışma sayısı arkadaşlar artar. E A eşik enerjisi, aktifleşme enerjisi değişmez arkadaşlar. E A'yı değiştiren tek faktör katalizördür. Orada işleyeceğiz yine. Evet, tepkime hızı arkadaşlar ne yapar? Artar diyoruz. K hız sabitimiz arkadaşlar artar. Ama derişimlerde bir değişiklik olmaz arkadaşlar. E, ve sabit olduğu durumda diyeceğiz. E A'yı aşan tanecik sayısı ne yapacaktır arkadaşlar? Artacak diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sıcaklığın tepkime hızına etkisiyle ilgili e, tanecik sayısı kinetik enerji grafiği karşımıza gelir arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekecek. Burada e, arkadaşlar gelecek soru tipinde tanecik sayısı kinetik enerji grafiğinde şurası bakınız E A yani aktifleşme enerjisidir arkadaşlar. Burada arkadaşlar E A'dan sonra yani sağ kısımda sıcaklığın altında kalan alan ne kadar büyükse e, o e, tepkimenin sıcaklığı da büyüktür e, diyeceğiz arkadaşlar. Hızı da büyük olur diyeceğiz. Demek ki tekrar ediyorum, E A'dan sonra sağ tarafta sıcaklığın altında kalan alan ne kadar büyükse sıcaklık da büyüktür, hız da büyüktür. Onun için burada arkadaşlar bakın sıcaklığın altında kalan alan T birde T ikiye göre nedir? Daha büyüktür. O zaman T bir T ikiden nedir? Daha büyüktür. Ama aktifleşme enerjileri aynıdır. Çünkü aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör arkadaşlar katalizördür diyoruz. Lütfen buraya dikkat edeceğiz. Evet. K bir K ikiden büyük. Niye? Çünkü T bir T ikiden büyük olduğu için sıcaklık arttıkça K hız sabiti ne yapar? Artar. V de yani hız da ne yapar arkadaşlar? Artar. Tepkime mekanizması burada ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Mekanizmayı değiştiren faktör katalizördür diyeceğiz. E A'dan sonra taralı alan arttıkça az önce de bahsettik, T ne yapar? Artar arkadaşlar. T daha büyük olur diyorum. Evet. Şimdi burayla ilgili sorumuz var. Bir kimyasal tepkimede sıcaklık artırılırsa evet neler olur, hangileri doğrudur diye sormakta. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi ne yapar arkadaşlar? Artar. Sıcaklık artarsa K hız sabiti artar. Tepkimenin ama mekanizması ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez diyoruz. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci sorumuz tanecik sayısı kinetik enerji grafiği verilmiş. Bir kimyasal tepkime için verilen grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Burada aktifleşme enerjisinden sonra sıcaklığın altında kalan alan arttıkça arkadaşlar T artar, T büyük olur, hız büyük olur, K sabiti de büyük olur arkadaşlar. Onun için bakınız T bir daha üstte olduğu için dolayısıyla burada ne diyeceğiz arkadaşlar? T bir T ikiden büyüktür. Peki T ikide tepkime daha hızlıdır ifadesi ne olur arkadaşlar? Hatalı olur, yanlış olur diyorum. K iki demiş K birden büyüktür. Arkadaşlar bu da yanlıştır. Çünkü T bir arkadaşlar T ikiden büyük olduğundan dolayı K bir evet K ikiden büyük olması gerekir diyeceğiz. Bu da hatalı olur. Cevabımız yalnız bir gelecektir. Evet. Şimdi bir başka özelliğimiz, başlığımız temas yüzeyinin tepkime hızına etkisi. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar. Heterojen tepkimelerde temas yüzeyi artarsa tepkime hızı da artar arkadaşlar diyeceğiz. Evet, yani örnek olarak mesela bir küp şekerin çayda çözünmesiyle örneğin bir toz şekerin çayda çözünmesi birbirinden farklı. Toz şekerin temas yüzeyi daha fazla olduğu için e, küp şekere göre arkadaşlar daha hızlı çözünür diyebiliriz. E, tepkimelerde katıların temas yüzeyi arkadaşlar artırılırsa neler olur onu bir görelim. Tepkime hızı arkadaşlar burada ne yapar? Tepkimemizin hızı artar diyoruz. Hız sabiti K'nın değeri artar, çarpışma sayısı artar. Ama oluşan ürün miktarı etkilenmez arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Hız artar, tepkime hızı K, K artar, çarpışma artar ama oluşan ürün miktarı ne yapmaz? Değişmez. Aktifleşme enerjisi arkadaşlar değişmez diyoruz. Evet. Şimdi burayla ilgili şöyle bir sorumuz var. Birlikte bakalım. Aynı koşullarda gerçekleşen magnezyum H C L ile etkileşiyor. Arkadaşlar magnezyum klorür ve hidrojen gazı meydana gelmiş. Tepkimesinde üç ayrı kaptaki eşit derişimli ve hacimli hidroklorik asit çözeltisine birinci kaba M gram magnezyum levhası, ikinci kaba M gram magnezyum tozları, üçüncü kaba M gram magnezyum parçaları ekleniyor. Buna göre hangileri yanlıştır diye soruyor. Tepkime hızları iki büyük üç büyük birdir. iki açığa çıkan hidrojen gazı miktarları bir, iki, üç eşittir. üç K bir eşit K iki eşit K üçtür. Arkadaşlar şimdi önce hız denklemini yazalım. V eşittir K çarpı, bakınız katılar yazılmaz. H C L'nin arkadaşlar karesi. Hepsinde aynı. Bakınız derişimleri aynı mı hocam? Aynı. Yani şu kısım ne? Arkadaşlar aynı, yani eşit. O zaman bizim neyi dikkate almamız lazım? K'yı dikkate almamız lazım. Burada arkadaşlar Levha halinde magnezyum var. Toz halinde magnezyum var ve parça halinde magnezyum var. En hızlısı arkadaşlar ikincisidir. Toz halindeki en hızlı gerçekleşir. Yani bakınız iki büyük arkadaşlar, iki büyük. Sonra hangisi gelir? Parça olan arkadaşlar, yani üç olur ve daha sonrasında levha gelecektir. Yani hızları iki büyük, üç büyük, bir şeklindedir arkadaşlar. Birincisi ne oldu? Doğru oldu. Ama açığa çıkan hidrojen gazı miktarları aynı. Niye hocam? Bakınız eşit derişimli ve eşit hacimli. Yani buradaki moller aynı. Ee, M, M R gram magnezyumda etkileşiyor. Dolayısıyla burada meydana gelen hidrojen gazının arkadaşlar kesinlikle ne olması lazım? Eşit olması lazım, aynı olması lazım. Ama K bir eşit K iki eşit K üç olmaz. Ee, K'lar arkadaşlar şöyle yazabilirim. K iki bakınız büyük, K üç büyük, K bir şeklinde yazabiliriz. Evet, üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar burayla ilgili son sorumuz. Aşağıdaki kaplarda önemli güzel bir soru arkadaşlar. Çok dikkat edilmesi gereken ve dikkatli çözülmesi gereken bir soru. Çinko ve nitrik asit arkadaşlar arasında dört tane kabımız var. Çinko nitrik asitle etkileşiyor arkadaşlar. Çinko kloru ve hidrojen gazı meydana geliyor. Tepkimesi bu şekilde gerçekleşiyor. Diyor ki tepkime tamamlandıktan sonra kaplardaki tepkime hızı ve açığa çıkan arkadaşlar hidrojen gazı miktarının karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada öncelikle hızımız nedir? V eşittir K çarpı H N O üçün neyi arkadaşlar? Karesidir. H N O üç. Hepsinde hızın formülü bu şekilde. Çünkü tepkime aynı tepkime arkadaşlar. Aynı tepkime. Peki. Şimdi arkadaşlar e, burada öncelikle tepkime hızını bir kıyaslayalım. Tepkime hızı hangisinde en büyük olur? Arkadaşlar bir tepkime hızı derişimle orantılı, bir de K sabitiyle orantılı. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şu. Derişimi en büyük olan kimdir? üç ve dörttür. Bakın sıfır virgül dört molar, sıfır virgül dört molar. Bununla bunun derişimi en büyük. Ee, o zaman derişimi dikkate alarak hızları kıyaslayamam. Çünkü derişimler eşit. Ee, peki devam edelim. Ee, çinkolara bakalım. Bu toz halinde, bu da toz halinde. Miktarları da aynı arkadaşlar. Yine arkadaşlar eşit. Ha, o zaman burada devreye sıcaklık giriyor. Bakınız buranın sıcaklığı iki T, buranın sıcaklığı T. Buranın sıcaklığı daha büyük olduğu için arkadaşlar, buranın sıcaklığı daha büyük olduğu için üçün hızı, hız yazıyorum, eşittir üç dörtten ne oldu arkadaşlar? Daha büyük oldu. Bunların zaten dikkat ederseniz derişimleri küçük. E, sıcaklıkları da hani şuna göre küçük. Onun için en büyüğü üç olur, sonra dört olur. E şimdi bunların bakınız bir, iki ve dördü kıyaslayacak olursanız sıcaklıkları aynı. Ama bunun derişimi bunlardan büyük olduğu için üç dörtten büyük olur. dört de bir ve ikiden büyük olur. Evet. Peki devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir mi gelir iki mi gelir? Bakınız burada arkadaşlar bu sıfır iki molar, bu da sıfır iki molar. Derişime göre kıyas yapamam. Miktarları da aynı arkadaşlar. Ama burada parça çinko var. Burada levha halinde çinko var. Arkadaşlar parça çinko levhaya göre daha hızlı reaksiyona e, girer. K'sı daha büyük olur. Onun için arkadaşlar iki gelecek ve sonra da bir gelecek diyorum arkadaşlar. Evet, hızları bu şekilde olur. Yani üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki, bir. Evet. E başka var mı? Başka yok. Yani ya Bursa olur cevabımız ya da Ceyhan. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Ee, burada meydana gelen hidrojen gazını bir inceleyelim. Bakınız. Hidrojen gazı bakınız çinko iki tane H N O üç ile arkadaşlar etkileşiyor. Buradan çinko, klorür ve hidrojen gazı. Evet, beni ilgilendiren şu kısım. Arkadaşlar şimdi burada şunu söyleyelim. Evet. Bakınız. otuz iki buçuk gram kaç moldür arkadaşlar? sıfır virgül beş moldür. M A'sı altmış beş. Hepsi sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beş sıfır virgül arkadaşlar beş mol. Burası da nedir? sıfır virgül beş mol diyeceğiz. Birinci öncül için sıfır virgül beş mol. Peki sıfır virgül iki molar iki litre. Molariteden hatırlayalım arkadaşlar. Molarite ile hacmin çarpımı bana mol verir. Yani sıfır virgül dört mol. sıfır virgül dört mol. Burada sınırlayıcı madde bu. Buradan sıfır virgül dört mol tepkimeye girerse buradan sıfır virgül iki girer arkadaşlar. Buradan sıfır virgül üç artar. Bunun tamamı tükenir. ikiye karşı ya da şöyle yazalım. bire karşı bir oranı var. Yani buradan arkadaşlar sıfır virgül iki mol H iki oluşacak. Birincisi bu. sıfır virgül iki mol H iki oluştu. İkincisine gelelim arkadaşlar. Yine aynı tepkimeyi yazıyorum. Z N iki H N O üç arkadaşlar Z N C L iki artı H iki. Evet, bu şekilde yazdım. Şimdi yine sıfır virgül beş mol elimde ne var arkadaşlar? sıfır virgül beş mol ne var? Z N var. Peki H N üç kaçtır? sıfır virgül iki çarpı dörtten sıfır virgül sekiz mol. Bakınız buradan sıfır virgül sekiz mol tepkimeye girerse sınırlayıcı madde bu olacak. ikiye karşı bir oranı var. sıfır virgül sekiz girerse buradan sıfır virgül dört girer. Buradan sıfır virgül bir artar arkadaşlar. E, ve burası evet sıfır olur.
Peki e, buradan sıfır virgül dört tepkimeye girerse bunun katsayıları eşit olduğu için sıfır virgül dört mol H iki oluşacak arkadaşlar. Üçüncüsüne gelelim. Arkadaşlar Z N yine H N O üç arkadaşlar ile etkileşiyor. Z N C L iki artı H iki oluşuyor arkadaşlar. H iki oluşuyor. Peki bakınız. Z N yine arkadaşlar nedir? sıfır virgül beş mol diyoruz. Evet şöyle şurası sıfır virgül beş mol. Peki H N O üç kaçtır? sıfır virgül dört çarpı dörtten bir virgül altı mol arkadaşlar burası. bir virgül altı mol. Şimdi arkadaşlar burada sınırlayıcı madde burası olacak. Buradan sıfır virgül beş girerse e, evet şuradan kaç girecektir? bir mol girecektir arkadaşlar. bir mol evet. Burası sıfır olur. Buradan arkadaşlar sıfır virgül altı mol ne yapar? Artar diyeceğiz. bire karşı bir oranından sıfır virgül beşe sıfır virgül beş mol H iki oluştu. Ve son olarak arkadaşlar dörde gelelim. Dördüncüsüne gelelim arkadaşlar. Yine çinko arkadaşlar iki mol H N O üç ile etkileşiyor. Çinko klorür ve H iki oluşuyor arkadaşlar. Evet çinko kaç moldu arkadaşlar? Yine sıfır virgül beş mol. Evet şurası. Evet şöyle yazalım. Burası sıfır virgül beş mol. Burası kaç mol arkadaşlar? sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz mol. sıfır virgül sekiz. Buradan sıfır virgül sekiz mol arkadaşlar tepkimeye girerse buradan sıfır virgül dört girecek. Ve evet buradan arkadaşlar bakınız şurası sıfır oldu. Buradan sıfır virgül bir arttı. Buradan katsayıları eşit olduğu için bire bir olduğu için arkadaşlar sıfır virgül dörde sıfır virgül dört mol oluşacak arkadaşlar. Dolayısıyla bakınız en fazla üçte oluştu. Yani üç en büyük oldu. sıfır virgül beş mol. Sonra iki ile dört birbirine eşit oldu. iki eşit dört oldu. En küçüğü sıfır virgül iki mol. Evet birincisi oldu. Evet. Yani dolayısıyla üç büyük iki eşit dört büyük bir şeklinde ve dolayısıyla arkadaşlar buradan cevabımız C şıkkı gelecektir diyoruz. Böylelikle arkadaşlar e, bu dersimizi de burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.